Kanka şey gelmiyor. Video çekme şeyi. Yok şeyi çekme yok.
Nereye gidiyorsun? Sağ dışı yaptın lan. Şut. Bir, iki, üç.
Ben yapacağım.
Aha. Bir ekran yapabildim.
Arkadaşlar çok özür dilerim. Bir tane sorun çıktı.
Göster.
Daha kullanmayı bilmiyorum. O yüzden özür dilerim. Şimdi Brawl Stars'a giriyoruz.
Ama böyle değil.
Onur da video çekmek istiyor. Çocuk hayran kalacak. Annesinin telefonu bu. Bir de gidiyor babasına yüklüyor. Şimdi Eymen yanlışlıkla basar video çeker amına. Onu ben küfür ediyorum. Şey yiyeceğiz. Dislike alacağız. Diş şarkısı yapayım mı? Hayır, çok olmaz. Hmm, şimdi bir maçımıza girelim Tara'yla. Taralı yirmi üç yapayım mı lan? Saçlarını tarayacağım çünkü Onur. Çok espriydi. Oha T S iki bin. Hayır söylemeyeceğim. iki bin yirmi çekecek. Herkes duyuyor seni.
Sen konuşuyorsun arkada.
Efendim? Şimdi, şimdi değil.
Alperen abi YouTuber ol.
Şimdi değil. Bir saat sonra falan olur.
Arkadaşlar kaybettim. İkinci videom lan, dur. Kapat şunu. Kap
Dur yanlış ha. Tamam bu. Üç tane video atmışım.
Atam. Atam.
Nasıl oluyor? Daha kamera araştırıyoruz biz. Geri zekalıyım. Oğlum sen niye yüklüyorsun? Aa Onur kayda başladım. Onur. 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 Kanka bak kayda başladım.
<laughs> Onu kayda başladım bak.
Gel biraz daha oynayalım mı? Kapak atarım.
Ne diyorsun lan?
Şu an duyuyorlar şu. Evet. Kanka yine aldık. Ay şaka lan. Oğlum dur tamam.
Şimdi oynayan buraya gamer.
Bana yaklaşmayın. Bu kuzenimin o.
Özür dilerim her zaman. Ben kaybettim.
Aa, küfür ettim duyulmadı.
Kanka sen nasıl bura olmuyor ki? Ya bu mobil veri. Bu mobilden olabiliyor. Bakın onu ne yapmış arkadaşlar.
Keşke dinleyip satsam.
Bak. Dur, açabiliyor musun kamera? Açıl.
Abi benim kayıt şeyim nerede?
Luis Suarez verdi pası. Messi. Messi küçük enişte, küçük enişte, küçük enişte, küçük enişte, küçük enişte. Ortaya verdi. Meo Suarez vurdu ve gol. Luis Suarez.
Kanka video çekmiyorum. Ha video şeyimiz yok. Nasıl geliyor?
Yükle.
Kanka ben yükledim.
Suarez baskı, ikili baskı yapıyoruz. Suarez, Suarez. Cornelio.
Dur, oyun yükleyeceğim.
Vurdu. Pas. Donk. Yukarı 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 yukarı. Aldım.
Kanka ben de oyun yükleyeceğim.
P E S iki bin yirmi.
Ne oldu lan? Anlamadım.
Ne yükleyeceğim lan?
Oğlum dur.
Bunu mu? Bu onun eklenmez söyleyeyim ha. Söyleyeyim yani. Aha Suarez. Aha Suarez. Aha Suarez. Suarez. Verdi pasını. Lionel Messi. Koş. Koş. Messi küçük enişte. Küçük enişte. Küçük enişte. Küçük enişte pasını verdi Rakitic. Rakitic vur ve gol.
Kanka video şeyimi çekme yok.
Yükle.
Nasıl ya? Mobizen.
Tamam.
Yükle.
Yükle.
Nasıl yükleyeyim?
Başka bir şey vardır belki. Mobizen'in kam Mobizen'in kamerası diye bir şey vardır belki.
Oğlum nasıl yapılıyor? Ciddi konu.
Öyle bir şey vardır diyorum. Ne anlıyorsun? Suarez. Suarez ne yapıyorsun Suarez? Suarez çıldırdın mı? Suarez!
Bir yere mi gitti lan?
Messi! <laughs> Şuna bir bak ya.
Şimdi açacağım kamerayı.
Bak bak gole bak. Suarez. Hop. Hop. Kaleci de salak gibi orada bekliyor. Suarez. Suarez. Suarez.
Arkadaşlar kaybettim. İkinci videom lan dur. Kapat şunu. Kap Arkadaşlar kaybettim. İkinci videom lan dur. Kapat şunu.
<laughs> Dur, dur diyen çocuk mu olur lan? Ne gülüyorlar amın?
Oo.
Bak resimler böyle.
Dosta mı?
Video kaydettim de YouTube'a nasıl atacağım?
Suarez, Suarez, Suarez. Verdi Messi.
Nereye baksam gözlerim seni
Hayır.
Hala.
arıyor. Nereye baksam gözlerim seni arıyor.
Efendim.
Alo, ne yapıyorsun?